E, ekrana Engin Polat'ın da e, Nihal Candan'ın da yukarıya baktığı kareleri paylaşınca neden bunlar yukarıya bakıyor deyince Sisi e, size durumu perde arkasında bulunan kişi olarak açıklayayım dedi. Önümüzdeki dakikalarda bunu paylaşacak da. Nihal gökyüzüne bakması Engin'den hoşlanıyor demek oluyor dedi.
Evet ya. Ne alaka?
Birkaç kez görüştüler. Nihal Candan Engin'e mesaj yolluyor aklınca. Engin Nihal'den, yani Engin Polat, Nihal e, Candan'dan hep kaçtı. Çünkü onu riskli gördü. Ayrıca bunun eşi Dilan Polat'ın kulağına gidebileceğinden de korktu. Hep uzak durdu. Şimdi Nihal aklınca mesaj veriyor. E, dikkat çekmek istiyor. Engin'in o halini gördü ve bu Engin'e bir mesaj. Aklım, duygum sende mesajı.
Ya insan o haldeyken böyle bir mesaj vermek nereden aklına geliyor senin yani?
Bu Sisi'nin iddiası.
Zor durumdasın. Elinde plastik kelepçeler var. Sağında solunda polis var. Ne olacağın belli değil.
Evet. Evet.
Yani daha karar çıkmamış. Her an tutuklanabilirsin. O halde ne mesajı veriyorsun? Nasıl bir düşünce yapısı gerçekten anlamıyoruz.
Felaket bir durum seni bekliyor. Ama zaten o ve tuhaf düşünce yapıları insanları bu noktalara getiriyor. Yoksa insan ömrünün baharında bu kadar kendisini, annesini, babasını üzecek, hayatını mahvedecek bir sarmalın içine girer mi?
Evet. Evet, e, Polatların nasıl zengin olduğunu anlatırken Allah onlara yürü ya kulum dedi ifadesini kullandı. Avukat Ahmet Gün de on üç gündür cezaevinde. Bu davanın kilit ismiydi. Ahmet Gün etkin pişmanlıktan faydalanmak istedi. Savcıya ifade verdi. İfadesinde bakın neler var.
Dosyanın kilit isimlerinden Ahmet Gün, cezaevinden soruşturma yürüten savcı Gökalp Kökçe'ye ulaştı ve etkin pişmanlıktan yararlanmak istediğini söyledi. Yani dosyadan kendini kurtarmak ve daha az ceza almak için savcıya bildiklerini anlatacağını söyledi. Soruşturma savcısı bu talebi kabul etti ve ifadesinin alınması için tutuklu sanık Ahmet Gün'ün cezaevinden getirilmesini istedi. Gelen bilgilere göre de Ahmet Gün savcıya üç saat boyunca bildiklerini anlattı. Kara para iddialarıyla önemli bilgiler verdi. Sahte faturaların nasıl ve kimler aracılığıyla hazırlandığını, örgütlü yapı içinde Dilan Polat'ın, Engin Polat'ın, Sezgin Polat'ın, Sıla Doğu'nun nasıl bir görevi olduğunu anlattığı iddia edildi. Yani Dilan Polat ve beraberindeki tutuklar artık özgürlüklerini elde etmek istiyorsa itirafçı olup savcıya daha fazla bilgi vermeleri gerekiyor. Özellikle de yasa dışı bahisten geldiği iddia edilen paranın kaynağı konusunda MASAK ve savcılığın bilmediği bilgileri itiraf etmeleri gerekiyor. Yoksa uzun bir süre bu tutuklu isimlerin özgürce güneşi göremeyecekleri anlamına geliyor.
Allah bazen insanlara yürü kulum der. Bir şube açmış ve bu şubede tuttu. Mesela Dilan Hanım sizin programınızda ben bir tesadüfen gördüm. yüz otuz şubesi olduğunu söyledi. Bence eksik söyledi yani. Biz franchise sözleşmelerimize baktık. yüz otuz küsür aktif çalışan şubesi varken yirmi yirmi beş tane şu anda tadilatı devam eden, sözleşmeyi yapmış, tadilatı devam eden şubesi var. Bir Engin Bey'le ben görüştüm. iki bin yirmi üçün sonunda iki yüzü hedeflemek hedeflediklerini görüyorum orada. Nereden baksan bir yedi milyona yakın vergi ödemiştir.
yedi milyon.
Evet. Yani bunu eleştiren insanlar
yedi milyon. yedi milyon Dilan Polat için az değil mi?
Az, az. Yani o arabalar, o hediyeler, o jestler yedi milyon az değil mi sizce?
Artık normal insanlar bile, evet,
vergi nasıl hesaplanır efendim?
Siz anlatacaksınız bilmeyene de.
Tamam.
masraflar düşüyor falan.
Türk vergi sistemi gerçek gelirin vergilendirilmesini benimsemiştir.
Biliyoruz.
Evet.
Yani e, konuşulanları vergilendirilmez. Deftere kaydığın, usule uygun tuttuğun kayıtların sonucunda çıkan gerçek gelir vergilendirme ilkesi vardır.
yedi milyon ödediğiniz verginin cirosu neydi o sene?
Ben vallahi bilemiyorum ama nereden baksan bir yüz milyon vardır. Şu anda afaki konuşuyorum, net değil.
Ahmet Beyciğim, sana sesleniyorum. Senin cümlelerin de ince ince alınacak. Bence bu konuyu burada Enes Bey'e devret. Senin cümlelerin de ince ince alınacak çünkü burada. Yapmayın arkadaşlar.
Evet, Eylül'deki canlı yayınımızda mali müşavirleri Ahmet Gün'ün vergi e, miktarıyla kazançları arasındaki farkı açıklayınca e, Dilan Polat da e, telefonumuza bağlanıp e, bir hafif yolu azar çekmişti Ahmet Gün'e, e, telefonu derhal Enes'e verin diye.
Ahmet Bey, siz konuşmayın. Siz konuşmayın, bırakın Enes Bey konuşsun demişti.
Enes konuşsun ama Enes de bir şekilde e, şu ciroyla şey arasındaki, vergi arasındaki uçurumu tam olarak açıklayamadılar aslında.
Ahmet Bey açıklayamamıştı. Evet, etkin pişmanlıktan yararlanmak istediğini söyledi. Bu şu anlama geliyor. Suçluyum, pişmanım, her şeyi anlatmak istiyorum dedi. Neler anlattı derseniz, biraz önce de izlediniz. Alican Uludağ, gazeteci Alican Uludağ çok güzel özetlemiş. Sahte fatura kesmek için şirket kuruldu. Mal karşılığı olmayan yüklü miktarda para girişi oldu. Bu paranın kaynağı yasa dışı bahis olabilir dedi. Bu nasıl itiraf diye sormak istiyoruz.
Bu zaten bilinen şeyler.
Çünkü MASAK ön raporunda bundan daha çok bilgi var diyebiliriz herhalde.
Hatta şu an toplum nezdinde de bu bilgiler var.
Evet.
Yani sokakta yürüyen herhangi bir arkadaşa, bir vatandaşa bunu sorsanız bunlar zaten artık madde madde var.
Önemli olan polisin istediği o suç örgütü iddia edilen gruplarla siz nasıl temas sağladınız? Ve paranın, paranın hesaplarınıza yatan paranın kaynağı nereden geldi?
Bir tane daha paylaşım vardı Ali Ulu'dan.
Çünkü aklamanın dört beş çeşitli yollu şeyleri var, başlıkları var. Hangi başlık altından geldi hesaplarınıza yattı? Kimlerle temas halindeydiniz? O kişiler sizle nasıl temas sağladılar diye var. Ee,
Ahmet Gün'ün e, muhasebecisiydi galiba değil mi? Songül Hanım'ı nasıl tembihlediğini hatırlatalım.
Songül K. Evet.
Polis senin ifadeni alacak. Biz sana söyle, ne söylersek sen onu söyle. Onun dışında da çıkma. Zaten Dilanlar da yakında bir özür metni paylaşacak. Her şey olursun ama rezil de olmazsın. Yani Türkiye'de her şey unutulur.
Her şey unutulur.
Hiç merak etme.
Zaten Gülşen'cim belki de şu işlere bulaşanların, bulaşmakta olanların ya da bulaşmış da çırpınarak şu an itibariyle çıkmaya çalışanların kafasında hep aynı şey var. Ay merak etme, Türkiye'de nasıl olsa her şey unutulur. Ya başka bir gündem çıksa da şu biz bir an evvel hani kapansa bu olaylar. Sıla Doğu o daha gözaltına alınmadan önce demiyor muydu? Ya da bazı Instagram siteleri yazmıyor muydu? Ya dünyada o var, bu var, şu var, dünyanın gündemini sayıyorlar. Niye taktınız bize? E, dünyanın gündemi varken bu da gündemlerden bir tanesi.
Bunu vermemişsin ki buraya.
Yani suçun şeyi yok ki. Ay ben daha suçluyum, o daha fazla suçlu. Git önce onu yakala. Kimden ipucu bulunduysa o önden gidecek. Bu arada Seher Sultan bu olayın başından bu yana hiç peşini bırakmıyor ve çok önemli bilgileri de paylaşıyor. Ee, şöyle bir şey paylaştı. Polatların kara para aklamasında kilit isimlerden biri Ahmet Gün. Etkin pişmanlıktan yararlanmak isteyen mali müşavir. sekiz yüz elli milyon T L edindiği bir serveti var. Üstelik servetine yönelik özel bir araştırma MASAK tarafından yürütülüyor. Yani onun için özel bir araştırma da söz konusu. Etkin pişmanlık yasasından yararlanmak istemesi tamamıyla duygusal diyor.
Ve alınan bilgiye göre de savcılığın Ahmet Gün'ün ifadesini yetersiz bulduğu ve etkin pişmanlık hükümlerinden yararlandırmayacağı öğrenildi. Gün'ün bu yüzeysel, yüzeysel ifadeyi tahliye olmak için verdiği de iddia ediliyor. Evet.
Hala birileri kan, yani hala anladın mı?